Şimdi abicim bu Angus denen ithal mallar ben 95-96'da Rusya dedim. Ben Rusya'da yedim bu hayvanlar. O hayvanlarda kesinlikle lezzet yoktur.
Angusların eti sadece kastır. Löpet bulamazsınız.
Saman gibi bir hayvandır o hayvan.
Anadolu'nun malını hiçbir zaman tutmaz.
Eti kaslı diyor.
Şimdi görmemiş kesmedim diye adam nasıl kastı diye iddia ediyor şimdi onu da söyle bana.
Abi bunlar hep ormanda yayılmış.
Söyle abi.
Kaslı olması kötü bir şey mi hayvanın?
Ya abi bunda da kas var ona bakarsan. Bu, bu hayvanın da kası yok mu? Abi.
Ben ben konuşulanları söylüyorum.
Abi.
Herkes kas olduğunu söylüyor.
Abi konuşmaya bakmayacaksın. Kestin mi gördün mü?
Görmedim.
Görmediysen konuşmayacaksın o zaman abi.
Doğrudur.
O kadar.
Arkadaş görmüş balık gibi dedi bize az önce.
Ben şimdi kessem angus keserim. Allah için keserim ya bak. Şimdi ben hayvan satıyorum. Satan adamım. Ama bizim millet milletimiz bilmediği için Türk malını tercih ediyor.
Elimdeki malın canlı ağırlığı 850 kilo.
Angus satmanın da angusları biliyorum beyefendi.
Angus'u biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce kestiniz.
Tabii kestik evet.
Ne kadar et çıkar, ne kadar pire verir biliyorsunuz.
Evet.
Ne kadar efendim?
Şimdi bir angusla bunun kadar bir angusu kıyasla angus bundan daha randımanlıdır.
Öyle mi?
Evet aynen randımanlıdır.
Eti sadece kastır, kas, kas. Abi.
Ne kadar pire verir, ne kadar et elimizde kalır.
Ee, aşağı yukarı 450 kilo eti var abi.
Bu 450 kilo et verirse o 500 kilo verir.
Öyle midir?
Tabii doğru Allah için konuşmak lazım şimdi.
Abi.
Sen soruyorsun.
Ang-
Boya hiç angus kestin boya batta.
Tutmaz abi.
Gördün mü angusu hiç?
Ben
Angus görmüş, vatandaş konuşuyor.
Gördün mü? Görmemiş adam iddia ediyor. Görmedim de iddia ediyor. Sana soruyorum.
ben konuşulanları söylüyorum abi.
Neyse şimdi kavga etmeyin de.
Yok kavga etmiyoruz. Kavga edecek bir şey yok.
Kavga yok abi. Kavga olma.
Ya kardeşim barışalım gel. Gel.